Kimileri sevdiği insana aşkım balım gibi sevgi sözcükleri söyler, kimileri ise sadece ismiyle hitap eder. Peki telefon rehberine nasıl kaydeder? Eşinizi ya da sevgilinizi telefonunuza nasıl kaydettiniz diye soruyoruz. Eşinizi ya da sevgilinizi telefonunuza ne diye kaydettiniz?
Eşim ya da sevgilim. Sevgilim yok da flörtüm var.
Olsaydı?
Olsaydı. Olsa, olsaydı yani yok düşünsem. Aklıma gelmiyor şu an.
Hiç sevgiliniz oldu mu?
Oldu. Dört senelik bir ilişkim oldu.
Ne diye kaydetmiştiniz?
Gülüm.
Kaydetmişsiniz işte.
Yani öncekini sormadınız ama.
Siz?
Ben sadece isim soy isim diye kaydederim.
O kadar sınır.
Evet, o kadar.
Herkes sınırını bilsin.
Yani.
İsmini kaydettim.
O sizi ne diye kaydetti?
O da ismimi kaydetti. Öyle biliyorum.
Ne eşim ne de sevgilim yok. O yüzden. Olsaydı. Olsaydı. Her şeyim diye kaydederdim.
Teşekkür ederim.
Canım diye.
O sizi ne diye kaydetti?
Aşkım.
Sevgilin var mı?
Yok abla.
Olsaydı telefon rehberine ne diye kaydederdin?
Yani standart aşkım, her şeyim onun gibi bir şey kaydederdim.
Bir tane.
Size de soralım mı?
Onda bir tane, ben de incim.
Siz
Ben tersini söyledik. Ben de eşiniz neyi kaydetti diye anladım.
Anladım. Siz?
Ben incim diye kaydettim. İsminin anlamı.
Eşim yok efendim.
Sevgiliniz var mı?
Yok.
Aşkım diye.
O sizi ne diye kaydetti?
O da aynısını aşkım diye.
Ben de aşkım diye kaydettim telefonumu.
O peki?
O da aynı.
Hayatım diye.
O sizi ne diye kaydetti?
Canım tatlım.
Canım
Ne diye kaydetti?
Canım tatlım.
Ay çok güzelmiş. Teşekkür ederim.
Canım diye.
O sizi ne diye kaydetti?
O da canım diye.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Hiç cevaplamasam olmaz mıydı? Nasıl zor soru. Ne diye kaydetti? İsmiyle kaydetti. Ee, kız kardeşlerim de erkek ismiyle kayıtlı. Ben de biraz psikolojik sorunlar var o konuda. Yani birinin eline geçer de kolay bulurlar diye. O yüzden isimlerini hep yeğenlerimin ismiyle, erkek ismiyle kaydederim.
Eşinizi de?
Eşimi, e, e, çocuğumun ismiyle kaydederim.
Eş, aşkım diye.
O seni ne diye kaydetti?
O da aşkım diye.
Aşık mısınız?
Aşığım. Severek aldım.
I love you.
Ee, peki siz?
Ee, avrat.
Benimkisi aşkım.
Aşkım.
O sizi ne diye kaydetti?
<laughs> O mu? Hatun diye.
Nefesim diye kaydettim eşimi.
Hatunum.
Siz?
Aşkım. Aşkım diye.
Eşimin telefonunu ne diye kaydetti? Hatun diye kaydetti.
O sizi ne diye kaydetti?
Aşkım diye.
Prensesim diye kaybettim. Prensesim.
Prenses.
Prensesim, evet.
Sizi peki ne diye kaydetti?
Hayatım diye kaybetti.
İsmini.
Neden?
Öyle.
Oğlumun adına kayıtlı <laughs> şu an.
Peki siz?
Ben mi? Mevlüt Levent ismiyle. Evet.
Eşim öldü, mezara kayıt ettim eşimi. Şahin Arısoy'u.
Anladım. Allah rahmet eylesin.
Sağ ol, öldü, mezara kayıt ettik.
Amca, eşini telefon rehberine ne diye kaydettin?
Canım diye kaybettin.
Çok güzel. Kontrol mü ediyoruz şimdi?
Tabii.
Tamam, edelim.
Şey varmış.
Evet, canım diye kaydettim.